Hemmege salam aleyküm. Dashoguz родной город kanalına hoş geldiniz. Hemişe gidin. Ben Atabek, inamında Süleyman. Kartlarımızı aldık. Bugün ee, ne bu? Fuara geldik.
Fuar.
Fuara geldik hemişe gidin. Bir zatta boladı işte şuradan hem. Asta yavaş.
Fuar görkez.
Ee, Astaş
Avtomekanika.
Avtomekanika. Ha şunu yarak bir zat. Asta yavaş görüp paramız. Nola ba nola yok. Ütkeçik zatla. Bu yerlere gelip durmalı yani. Oho. Buna karanla. Elektrik. Okşudu. Arabalarını polnu elektrik bilen üpjün ededi on. Diskele. Ya tormuz. Klapın daradan yerlermi nozatla işte bilinmem. Короче, bu yerden balon aylanıp tuttu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu nedir bu?
Fren merkezi.
Selamünaleyküm. Efendim?
Fren merkezi. Fren merkezi.
Anlamadım.
Fren merkezi.
Fren merkezi üretiyoruz.
He, bu arabanı
Говорите по-русски?
Bu Terex için iş makine. Ekskavatör parçası.
iş makine. Ha, anladım. Yani bir şeye benzettim de o, o mu o, o değil mi? O yüzden sordum.
Hangi hangi şey?
Mesela arabanın e, şey fren oluyor ki.
Tamam.
O şey mi bu?
Doğru.
O şey değil mi? Ha, tamam.
Fren merkezi.
Tamam. Sağ ol abi. Kolay gelsin. Asta yavaş göre varamız. Doğrudan ham şu eken. Ee. Göray, göray.
Maksadyň yorumuna serede. Ağamın karnı betinden ulalypdyr diýara.
Hani?
Ağamın karnı betinden ulalypdyr diýe.
<laughs> Azıcık görünüptür, ona mayda ayıptır. Harap ettiler. Ey göray, ey göray, göray. Ayak bilen göray.
Story.
Story boldu, sen ne oldun bu? Story çekmene geldin mi? Gezmene geldi, aylanmaya geldik o. Ne mi ho? Bula karoçi. Ne bu mal ne? Yanlış masa. Maşini zapçasları işte.
Hele gege yok da bu bala. Şebirtti bu bala ben hayran ben. Salnikler. Her şeyle. Karanlık bir yerde farla ba. Her şeyle farla.
Can Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Ee, nedir bunlar?
Ha?
Bunlar e, hangi arabanın?
Katalog.
Hangi, hangi arabanın şeyleri bunlar?
Bunlar e, Türk şeyler, kamyon şey, evet.
Kamyon. Yani uzun kamyonlarınki değil mi?
Evet ya, kamyon, traktör, büyük büyük araçlar, evet.
Aa, onlarınki. Tamam.
Bunlar Mercedes kablolarımız orijinal. Mercedes'e e, sağlıyoruz, evet.
Mercedes'inki. Yani e,
Tedarik ediyoruz.
Akıllı şarj aletinizi anlatabilir misiniz?
Evet. E, akıllı şarj aletimiz için Kutay Bey'e ve orada Ar-Ge birimimiz var.
Kısaca.
Oraya geçebilirsiniz. Onlar ürünü daha iyi biliyorlar.
tamam, sağ olun.
E, katalog vereyim size. Şöyle bu akıllı şarj aletimiz için kataloğumuz. E, lambalar için kataloğu şu an elimizde kalmamış ama
Tamam.
şuradan e, internet sitemizden indirebilirsiniz kataloğu.
Tamam, sağ olun.
Ben size poşet
Tamam, sağ olun. Şunu bir zatla verdi göremiz üyde araştırıp uza ne ola eken. Teşekkür ederim.
İsterseniz kataloğa bunu zımbalayayım. Zımbalayayım mı?
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şunu bir zatla verdi ama zatı e, bar eken işte. Ulan bir şunu e, ne? Ne mi?
Paket aldın mı? Paket aldın mı? Abi anlat.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tabii.
Şey, e, akıllı şarj aletinizi anlatabilir misiniz abi kısaca?
Heh. Tabii. Tabii anlatalım. Ee, şöyle kataloğumuzu gösterelim size. Şöyle. Ee, kendi fabrikamız Silivri'de.
Evet.
Ee, zaten biz orijinal Mercedes parçalarını üretiyoruz.
Evet.
Mercedes'in e, elektrik kablolarını ve e, tır aksanlarını. Aynı zamanda hani bu kablolar konusunda da bir e, geçmişimiz var. E, yüksek e, ısı yayabilen, gö- gönderebilen bakır kablolar konusunda. E, kendimiz e, ürettiğimiz bazı ürünler var. Ev tipi ve e, şey E, trifaze ve e, one phase olarak. Aynı zamanda portable cihazlar da üretiyoruz. E, şu tarz e, normal çuko fişlerden yer alacak veyahut da üç fazlık normal endüstriyel şarjda yer alacak e, cihazlar üretiyoruz aynı zamanda.
Evet. Anladım.
Aynı zamanda burada gördüğünüz endüstriyel tip cihazlarımız da var.
Evet.
E, bunlar aracınızı bir iki saate fullüyor. A C charger olarak geçiyor.
Bir iki saatte.
otuz iki amper ve yirmi iki kilowatt gücünde bu cihazlarımız.
Yani bir e, şarja koyduğunda mesela kaç kilometre yürüyebiliyorsun?
Aracınıza bağlı.
Mesela diyelim e,
TOGG mesela üç yüz on dört kilometre yapıyor. İlk paketi, giriş paketi.
evet.
Bir sonraki paketi beş yüz elli kilometrelik e, mesafesi var. Mesela beş yüz elli kilometrelik olanı iki saatte fullüyor bu cihaz.
Ha, bu kaç watt veriyor?
Endüstriyel tip olan.
iki yüz yirmi mi? üç yüz yirmi mi?
otuz iki. otuz iki.
otuz iki watt veriyor.
E, yirmi iki kilowatt otuz iki amper.
Hı.
E, aracınızın gücü ne kadarsa o kadar çekebiliyor. Maksimum otuz iki.
Anladım.
E, burada gördüğünüz cihazda da mesela şu anda bu, e, bunu araba olarak düşünebilirsiniz.
Evet.
E, şu anda da cihazımız şu anda bunu şarj ediyor.
Şarj ediyor.
Buradan da aynı zamanda Q R kodla beraber e, aracınızı okutup şarjı başlatabiliyorsunuz.
Anladım.
E, şuradaki cihazda da R F I D normal kredi kartı, e, kredi kartınızı okutarak e, şarjı gerçekleştirebiliyorsunuz.
Evet. Anladım.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Sormak istediğimiz mesele diyelim eee, şu an hangi arabalar var?
Teşekkür ederim. Başarılar.
Siz üretiyor musunuz araba?
Biz araba üretmiyoruz. Biz sadece şarj ünitesi üretiyoruz.
Yani şarj üretiyorsunuz değil mi?
Evet.
Ha, anladım. Tamam, kolay gelsin abim.
Sağ olun. Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
Çötki. Gap yok, normal düşündürüp verdi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi nedir bunlar?
Bu yağ pompası, devir daim su pompası, mazot santrafüj pompası.
Evet. Bu nedir?
Yağ pompası.
Yağ pompası değil mi? Bu e, sanki hava
O devir devir daim su pompası.
su pompası değil mi?
He, devir daim.
Anladım. Hangi arabanın şeyleri bunlar?
Bu D A F.
Daf. Ha, yani
D A F Euro, Euro beş, Euro altı yağ pompası.
evet.
Bu Volvo, bu Mercedes, bu Volvo, bu Mercedes, bu Iveco.
Anladım.
Ne iş yapıyor anlat.
Yağ, mazot, yağ, mazot, e, devir daim su pompası.
Yağ, mazot. Araba için yani araba.
Kamyon grubu. Scania, Mercedes, Volvo, D A F, Iveco.
Kamyon, ha, uzun kamyonlar için, tır için.
He, büyük tır, tır grubu.
Ha, tır için. Anladım. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Selamun aleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız abi, iyi misiniz?
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sizler nasılsınız?
Nasıl gidiyor? İyi Allah'a şükür.
Evet, King Piston.
Ne iş, ne iş?
Siz abi anlat.
Piston imalatı yapıyoruz biz.
Ne imalat?
Piston imalatı.
Piston imalatı.
Fabrikamız Tekirdağ Çerkezköy'de.
Tekirdağ Çerkezköy'de. Dünyanın her yerine ticaret ediyorsun.
Tabii, tabii, tabii. Yapıyoruz. Buyurun bir şeyler ikram edelim.
Yani bunları öğretiyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Piston imalatı. Şu şekilde pistonumuzun imalatını yaparız biz.
Pistonu.
Evet.
Anladım. Yani
Pistonun can damarı, yani motorun can damarı, can, can damarıdır bu.
Evet.
piston olmadan motor çalışmaz yani.
Ee, tabii. Yani piston üzerine oluşan basınçla zaten motor hareket alır.
Bu hangi metaldan yapılıyor?
Alüminyum. Alüminyum, çelik karışımı.
Alüminyum. Hmm.
Çelik alfin takarız. Sert anotlama yaparız. Yağ sıyrıştırıcı e, özelliğimiz vardır pistonlarımızın. Bu şekilde motorda silindirin içerisine takarız. Piston kolu
Evet.
aracılığıyla, görüyorsunuz değil mi altta?
Evet.
Evet.
Kolu.
Onun aracılığıyla hareket alır ve motora kuvvet verir.
Bütün araçlar için geçer var
Hı.
Binek ve hafif ticari grubu üzerinde imalatımız var bizim.
mı? Ha, binek
Fabrikamız Tekirdağ Çerkezköy'de. Yani kırk dakikalık bir mesafe var fuara. Buyurun bir şey ikram edeyim size.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Kataloğunuz var mı?
ederim abi.
Ne ne verirsiniz?
Var var kataloğumuz tabii.
Şey alalım.
Bu mesela bir şey sormak istiyordum da bu e, istediğimiz e, şey arabalara üretebiliyor musunuz?
Bizim e, termin usulü üretim
Mesela yani mesela
fabrikamız çalışıyor. Termin usulü. Yani yıllık mesela örnek veriyorum, az önce gösterdiğim pistonda e, ne kadar alacaksan ona göre ona imalat yapıyoruz. Bayi üzerinden satışımız var bizim. Direkt satışımız yok.
ha, direkt satışınız yok.
Mevcut e, piyasada olan araçların pistonunu yaparız. O şekilde.
Anladım.
Hani özel imalatımız yok şu anda.
Ha, özel yok yani.
Yok, özel yok.
Yani sadece bir e, yani bir model diyelim, onun gibi yapıyorsunuz.
E, tabii yeni çıkan araçlarının numunesini alırız.
Evet.
O numune üzerinden kalıp çıkartırız ve imalatını yaparız.
Evet.
Ürünlerimiz tabii e, motor kuvvetine karşılık nasıl çalışıyor onun testlerini yaparız. E, piston yüzeyine sert anotlama uygulayıp yukarıdan almış olduğu basınçla herhangi bir kullanıcıya zarar vermemesi için elimizden gelen en güzel kaliteyi ürünümüzde sıfır nokta.
Evet. Evet.
Hataya sıfır noktaya getiriyoruz.
Ha, sıfır.
Hata payına yer yoktur bizde. Bu şekilde imalat yapıyoruz.
Mesela mes mesele diyelim, e, mesela diyelim bizim memleketten sipariş geldi diyelim.
Tabii.
Bir e, bin, iki bin tane, iki bin tane diyelim. Geldi diyelim. E, siz onu bir kerelik yapıyor musunuz yoksa devamlı mı yapıyorsunuz bu işi?
Şimdi şöyle bir şey,
Anlaşma nasıl?
O bin tane iki bin tane gelir.
Evet.
Dünyada yurt dışı müşterilerimizle, yani ihracat müşterilerimizle onların da siparişleri toplanır.
Evet. Evet.
Bu yeri geliyor on bin adet, yeri geliyor elli bin adet.
Evet.
Yeri geliyor yetmiş bin adet zaman zarfında, hani sayı zarfında. Ona göre ne yaparız? Planlamamızı yaparız.
En az
Tarih veririz. O tarihte sevkimizi gerçekleştiririz. Yani ben bugün aldım sana yarın veririm diyemem.
Anladım.
Ee, ona göre biz planla, plan doğrultusuna gideriz. Mesela Haziran'ın bugün mesela sekizi. Ne diyorum?
Evet.
İşte e, Ekim'in sekizinde teslim edeceğim bu ürünü. O zaman zarfında ben imalatımı yapıyorum, paketliyorum, sevkini gerçekleştiriyorum sana.
Evet. Ön ödeme kaç e, şey?
Onu satış ekiplerimizle görüşmeniz lazım. O konu hakkında tabii ben bilgi veremem.
Ha, satış ekipleri ya. Ha, anladım.
Onu satış ekiplerimizle görüşmeniz lazım. O konuda isterseniz.
en az e, ne kadar alınması gerekiyor alırken?
Yani şu anda şu an zaman zarfında en az bin adet üzerinden başlıyoruz biz.
En az bin adet.
Bin adet.
Tabii tabii. En az bin adet.
Yani bin adet aynı ürün olmasın gerekiyor. Farklı farklı ürünler.
Kesinlikle ben buna zaten özel kalıp çıkartıyorum. O kalıp üzerinden zaten işleyiş başlıyor.
Anladım.
Ee, ben sana şimdi on tane o pistondan, on tane o pistondan yapamam ama şu var. Kataloglarımızda anlaşma yapıldı. İşte örnek veriyorum, biz bayimiz olduğunuz varsayalım. Üretmiş olduğum ürünlerin içerisinden işte en az yüzer adet olmak üzere sipariş verebilirsin.
Evet.
O ayrı. Çünkü bunun kalıbı var bende. Ben bunun imalatını yapıyorum.
Ha, aynen.
O şekilde.
Anladım. Yani bu
Sipariş kaç günde hazır oluyor ortalama yani? Net şeye gerek yok.
O şu anda benim gel, daha önceden almış olduğum siparişler e, toplanıyor. Tarihlere bakılıyor. Ona, onun üzerinden tarih veriliyor. iki üç ay zaman zarfı oluyor. Yani ezbere şu tarih bu tarih denilmez, sistemde kurumsal işleyiş.
Yani iki üç ay yani ortalama iki üç ayın içinde teslim ediliyor yani.
Yani yani kurumsal işleyiş bu şekildedir. Bilirsiniz.
yani mesela diyelim şunlar sizin kalıplarınız var bunda, değil mi? Mesela diyelim bin tane alacağız, sipariş vereceğiz biz. Mesela diyelim şuradaki varlardan yani yüz tane yüz tane alabiliriz, değil mi?
Ya tabii o şekilde alabiliyorsun. Bayi sözleşmesi yapılıyor. O şekilde alabiliyorsunuz.
Ha.
Siz nereden geliyordunuz?
Anladım. Biz Türkmenistan.
Türkmenistan'da.
Türkmenistan'dan.
Evet.
Gelin bir şeyler ikram edin ben size.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz.
Diğer yerlerde gezelim.
Hani eğer e, öyle bir görüşmeniz varsa
Şey varsa katalog verin.
Hamza Bey'le görüşürsünüz. Hamza Bey size yardımcı olur.
Tamam.
Tamam, sağ ol abi.
Ticareti şey yaparız yani.
Sizler de sağ olun. Tabii yani satış konusunda Hamza Bey'le görüşürseniz
İnşallah.
Tamamdır.
size yardımcı olur.
Instagram sayfanız var mı abi?
Instagram var. M Y M King Piston yazar.
Bir dakika.
İnternette online kataloğumuz da var. Yani internet adresimi yazdığınız zaman burada online kataloğumuz mevcuttur.
Tamam.
Buradan katalogda bak e, motor tipini yazdığın zaman direkt sana üretmiş olduğum bütün pistonları çıkartır. Bilginiz olsun.
Sağ olun.
Instagram sayfanız ne dediniz abi?
M Y M King Piston.
M Y M.
King Piston.
Bu mu abi?
İsim neydi abi?
Musa.
Musa. Memnun oldum abi.
Ben de memnun oldum abi.
Benimki de Atabek abi.
Memnun oldum Atabek abi.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim ama bir şeyler ikram edemedim size.
Sağ ol abi. Sağ ol abi.
Teşekkür ederiz abi, biz gelelim.
Ha, gez, gezelim abi.
Hayırlı fuarlar, iyi gezmeler, çok sağ olun.
Kolay gelsin.
İyi günler.
Sağ olun abi. Çöt küçüntürdü. Köp satsın. Normalni. Bulara qaranglar sizlar.
Allah şuralara nerede? Düşünen bak öyle düşünmeden.
Her xili. Her xili farlar var o. Gap yok. Tırlaniki bular.
Tırlan koyup ben ullakan.
Tırların o. Tırların farı. Qaranglar, kimle tır gerek bolsa, tır farları gerek bolsa, e, zakaz etmek yine polnuyna işleşmeke, satmakka degenin çötki farla bar. Dəhşət yagdayda. Polnu fabrikası durupdur bu yerde. Fabrika durupdur. Yine polnu farla. Her xilsinden.
Yani tercih etti plaka. Şeray. Gel Şeray şey yapsın, anlatsınlar.
Her xilsinden var. Ha, şunu. Her xili far zatlar bar. Gap yok. Tırniki lekin bular.
Ne değil biz? Üçüncü orada.
Bu yerde e, hamma zatı yazılıp turibdi o'xshaydi ne? Yanlışmasam nomerleri zatlara bor. E, nomerleri derken qaysi model, qaysi zat, ya bu боковой zatlar ham baqaranglar.
Ya girişte değil mi? Ha tamam, alt katı daha inmedik. Giriş değil şu an.
Be.
Tamam tamam.
Bana kaldı iş.
Sana kaldı abi.
Şöyle başlayayım mı?
Aha. Evet, başla abi.
Firmamız bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kuruldu. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmaya kurulduğu zaman ilk başlarda plastik üretimi, yani plaka altlıkları dediğimiz şu tarz ürünler üretilmeye başlandı.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra onun akabininde bin dokuz yüz seksen dokuzda ikinci fabrikaya geçiş yaptık. Ve orada plastik ürünlerin lambalar içinde kullanılabildiğini fark edip onlara özel tasarımlar yapmaya başladık.
Evet.
İlk başlarda oradaki traktör lambalarını üretmeye başladık.
Evet.
Bu traktör lambaları tutulduktan sonra Arka stop lambalarını yapmaya başladık. Arka stoplarından sonra da artık bu kocaman dört yüz ve çeşitleriyle birlikte iki bin üç bine kadar uzanan bir zincir kurduk.
Aha. Evet.
Şimdi de önceden daha çok farklı firmaların kendi modellerini üretirken şu anda artık kendi modellerimizi tasarlamaya başladık. Yeni yeni daha iki üç senedir yeni kendi modellerimizi üretiyoruz.
Evet.
Bunlar gibi, şunlar gibi. Bunlar en son çıkan ürünlerimiz.
Evet.
Hem tır, hem traktör, hem dorse için ve aynı zamanda yeni çeşit ürünlerimiz karavanlar için de imalat yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Yani e, bunlar tırlarınki değil mi sadece?
Aynen. Şu anda gördüğünüz bunlar yan pozisyon lambaları.
Traktör, tır.
Bunları dorseye kullanabilirler. Polisler için ön çakar lambası olarak kullanılabiliyor.
Evet.
Daha çok bunlar her türlü kıvama gidebilecek, insanların isteklerini tatmin edebilecek durumdalar.
Yani mesela diyelim e, biz geldik diyelim sizin yanınıza. Mesela diyelim e, kendi modelimiz bile geldik.
Evet.
Ondan bir e, beş bin, beş bin, on bin tane sipariş vermek istiyoruz.
Kendi model yani şöyle oluyor, sipariş verebilirsiniz lakin tasarımını görmemiz gerekiyor. Bunun kalıbı için, işçilik için, enjeksiyon makinesinde bunun çıkartılabilmesi için ne tarz durumların ihtiyacı olduğunu görmemiz lazım.
Aha.
Yani ilk başta bir tasarımı atmanız gerekiyor.
Evet.
Bu tasarımı attıktan sonra ona göre plan proje yapılıp ona göre bir fiyat veriliyor.
Ana fiyat verildikten sonra, anlaştıktan sonra işlemler başlıyor.
Anlaşıldıktan sonra da artık işlemler başlıyor.
Anladım. Bu e, fabrikanız e, İstanbul'da değil mi?
İstanbul Çekmeköy'deyiz, Taşlar'da.
Çekmeköy'de. Tamam, sağ olun abi.
Ne demek, rica ederim.
Memnun oldum.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin abi.
Size de iyi günler.
Oh. Kurşunludur şuna karanma. Ne yapıyorsun lan?
Näme barada an bilýän hemme Näme aýdyp beren?
Bu nemede duruyor bu? Ee, balonun yanında duruyor bu.
Yine balon.
Tigirin yanında. Tigirin yanında duruyor bu. Tigiri tutuyor bu. Ee, amortizatörün yanında işte. Bilen olmuş o zatlar o. Yine, yine. Bu ne mi? Bilen mi?
Amortizator mi?
Tırınkı bular, tır. Tırınkı hava bilen şişe bular. Anladın, bu hava bilen değil, bu hava bilen şişe. Anladın? Hı. Okumadık.
Gel.
Okudun mu ya sen?
Şurada bir
Anlatabilmiyor ki ya.
Ha?
Filtre.
Gel. Ama satırları şey yapıyorsun, üretiyorsunuz.
Selamünaleyküm.
Ha? Türkmen Türkmen
Türkmen misiniz? Ha, Türkmen eken abi. Bizim Türkmenlerden bağır dedim.
Düşün. Ne üretýän dedim. Zada seni anladay.
Katalogları var.
Daşynda da var, işte görýän markalaryň baryny alyp satýar bular. Обычно.
Yani tırın nämesi ne zat etýän, üretýän.
Tırın hemme zady bar.
Şu taýda görýän zatlaryny satýan.
Görýänleriňiziň bar bana şu firmalar bar ýokardaky şolaryň baryny alyp satýarlar. Ýöne original bahasyndan.
Nirede firmaň merkezi?
Firmaň merkezi bärde de bar, Konya'da da bar, İstanbul'da da.
Ha, Konya'da. Ha, siz Konya'dan gelýäňiz.
Yok, men bärde.
Bäri.
Perewodçik prosto bärde.
Böyle sağ ol.
Ýöne nemeleri bar, hem derliler bar. Şurada firmalar hem özleri производить etýärler. Ýerli mal türkmenki. A beýlekileri nemelerki
Nerede ventilatör? Ventilatör var eken.
Bolýar.
Çok gap yok. Ne etkensin?
Neda? Oğlum ýagdaýlar? Tamam.
Salamu aleyküm.
Hani gürläň ýutuba bar hakynda näme? <laughs> Hiç çekmez. Bu
Bulara karanla motor.
Bence size tavsiyem ben altı ay on beş yıl neredeyse
Yanma.
çok güzel özel servisler var. İnternete yazın.
Maşallah. Göz değmesin.
Özel servisler daha kuvvetli orada. Murat, düzgün Volvo ben de Marici kim özel servis.
Acaba ne evet ya bular. Japonya'dan gelipdir şular ýörite.
Taydan.
Japonya.
Tay.
Japonya diýdi aýan tarapda.
Tay. İyiydiler ha bular o.